Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Subway Surfers oyunlarına bakacağız. Videoyu ana ekranda girdim. Çünkü bakacağımız tek bir oyun değil, cidden bayağı bir böyle farklı farklı oyunlar var. Bakalım hangisi en güzeliymiş. Hızlıca şöyle aratalım o zaman. Şöyle oyunlara tıkladığımız zaman ve evet, bayağı bir oyun geldi gördüğünüz gibi. yüz otuz beş oynanan bir tane bulmuşuz. Vay be, bayağı oynananlar da varmış. Burada videoya geçmeden önce de söyleyeyim. İlla ki bilmeyenleriniz vardır. Ben ikinci bir kanal açtım. Ve o kanalda artık Roblox dışındaki videoları çekiyorum. Hatta bugün de o kanala bir video gelecek. Hatta siz izlerken büyük ihtimalle gelmiştir bile. Eğer göz atmak isterseniz açıklama kısmında, yorumlarda vesaire linki var. Eğer gidip abone olup video izlerseniz cidden beni çok mutlu edersiniz. O zaman şöyle en çok oynanan oyuna bir girelim. Çok fazla beğenilmemiş gibi ama <laughs> umarım çok kötü değildir. Girdiğimiz gibi aşırı bir müzik sesi vardı. Şu an sağır olup kapattım direkt. Şimdi burada ana karakterler, ana tipe bak, tiplere bak, çok tatlılar. Hangisi olsak ki ya? Bayağı kalabalık bu arada gerçekten burası. <laughs> Ben bu kadar beklemiyordum. Şimdi elimizde bir tane şeyimiz var abi. Ee, bu neydi? Ee, ne bunun adı ya? Kaykayımız var. Bu ölmemizi falan engelliyor sanırsam asıl oyunda. Herhalde bu oyunu bilmeyen de yoktur yani ya. Herkes oynamıştır diye <laughs> düşünüyorum, bilmiyorum. Sonra bir tane sprey boyamız var. Sanırsam bunu kullanabiliyoruz her yere. Aa aynen, ana baksana. Roblox yazdık buraya. Grafiti yapıyoruz cidden. Ana çok iyi. Bir de böyle gizli bir kutu var. Bunu açtığımız zaman aa içinden şarkı şeyi çıktı. Vay arkadaş. Baya garip garip şeyler varmış. Bunların olmasını beklemiyordum. Şimdi bir karakterimizi seçelim o zaman. Hadi şu karakter olalım bari biz de diyecektim. Ben ikiye mi bölünmüşüm? Ee, başka bir karakter olalım. Bu olalım. Ee, bacaklarım ayrık duruyor ama bence yeterince tatlı olduk. <laughs> Hızlıca oyunumuza başlayalım ve oyun Türkçe mi gerçekten? Vay arkadaş, ne garip oyunları Türkçe yapıyorlar be. Şimdi başladığımız gibi ciddi ciddi ana bizi kovalayacaklar mı acaba cidden? Dur şuraya grafiti yapalım da oyunun gerçek başlangıcı gibi olsun. Kola bakar mısın kola? Kolum çıktı çıktı. <laughs> Dur birazcık grafiti yapalım ama sanırsam bizi kovalamaya gelen birisi yok gibi ya. Tamam hadi gidiyorum ben. Paraları toplayabiliriz mi? Aa vallahi de topluyoruz. Bu ne? Maymun var burada. Dur haritanın yerini bulabilirsek diyeceğim de bu ters mi tutuyor haritayı? Ana tipe. <laughs> Ne garip bir oyuna geldik biz ama şu paraları toplayalım. Bir işe yarıyor mu bilmiyorum ama. Aa canım gitti. Aa öldüm. Nasıl ya? <laughs> Az önce sadece birazcık canım gitmişti, şimdi direkt öldürdü abi. Dur ben şu karakter olayım ya. Ana karakter olalım. Bu biraz daha tatlı. <laughs> Abi bak orada da maymun var. Ne garip bir şey. Ne oluyor? Acaba şu yanlardan geçebilir miyim? Vallahi yanlarından geçiyorum ama hile yapmayacağım. Adam akıllı oynayalım şöyle. Üstünden falan zıplatalım. Hop buradan atlayalım. Kolay abi bunlar ya. Acaba yerden eğilme falan var mı diyeceğim de o birazcık fazla şey bekliyorum sanki bu oyundan. <laughs> Aa, bunların içine girebiliyoruz mu? Bence bunu bilerek yapmadığına eminim ama. <laughs> Nereye gidiyoruz abi? Ben onu çok merak ediyorum. Ana önümden aldı. Bana versene. Neyse bende de var. Aa para çıktı bana. Bu ne şimdi? Yere attım parayı. Aa bir tane daha geldi bundan. Açayım. Top çıktı. Hiçbiriyle oynayamıyoruz ki, ben anlamadım ya. Yeri boyayabiliyoruz mu? Ana yeri boyayalım, ne güzel.
<laughs> Top var. Yani kaykay var. Dur bir tane daha geldi. Bunu da açalım. Aa, silah çıktı. Sıkamıyoruz ama hiçbir şeye yaramıyor. Sadece görüntü var sanırsam. <laughs> Şuradan şuraya geçemiyor muyuz ya? Yan bölge. Ana dur. Dur bakalım, bitirmeye çalışacağım. Biraz uzun gibi ama yani çok da değil ya. Şurada hallederiz hemen. Buna ne olmuş bu? Dönmüş ya. Aa tipe bak. Daha mı hızlı gidiyoruz öyle? Bakayım aynen daha. Aa kaykayla daha hızlı gidiyormuşuz. Vay be. Hiç beklemedim böyle bir şey. Dur şu ormana girelim de canımız azalmasın. <laughs> Buraya kadar geldik, şimdi ölmek istemiyorum. Aa Sü Sünger Bob. Ne, ne, ne oluyor be? <laughs> Be burada X P'ler var garip garip. Ne işe yarıyorlar bilmiyorum gerçekten. Aa robota yetiştik. <laughs> Dur arkadaşlar durun ya, sıkıştırmayın. Heh, burada kağıtlar var. Ee, top oynayan ma maymun var. Ro ro o ne be? O nereye gidiyor? Ne yapıyor? Robotlar var abi. Ne oluyor? Çok garip bir şeyler oluyor şu an. <laughs> Aa orada bir şey var. Onu ben almalıyım. Hayır çaldı. Dur bekle, ben de bekleyeceğim burada. Ben de almak istiyorum. <laughs> Bak orada da var. Onu da aldı. Arkadaş her şeyi aldılar. Neyse bana da geldi o. Bunu açtığım zaman aa yeşil şeyden çıktı. Ha ha sende var mı bu? Bende var. <laughs> Dur bir tane daha çıktı. <laughs> Buradakini bekliyordum. Bu bir daha çıktı arkadaş. Bir daha açalım. Yine bu çıktı. Bunu da alalım abi. Bu da sanırsam yükseğe mi zıplatıyor gerçekten? Ana bayağı yükseğe zıplatıyor ve abi bunlar gerçekten çalışıyor mu? Baksana bunlar hareket ediyor. Dur bir tane daha açacağım. Çok sevdim bunu. Bu sefer de e, bu şey değil miydi ya? Neydi bunun adı? E, Pet Simulator X'in en son getirdiği bilmem şeye benziyor. Neyse garip. Abi alev efektine bakar mısınız? Yani mü mükemmel ya. <laughs> Dur bakayım, burada ölmeyiz herhalde ya. Aa bizim adam, adam öldü. Aa dur, ne oluyor? Geri gitmeye başlar bir anda. Abi ölmek istemiyorum şu an lütfen. Birazcık sıkıntı çünkü bir anda. Aa dur. Bak dedim. Dedim. Hop. Tamam güzel, buraya geçtik, buradan buraya. Buradan buraya vallahi geldik. Ana gopük var. Bu şeyin köpüğü değil mi ya? Şişeyin e, polisin köpüğü. Dur alalım bunu alalım. Ben bunu bizim petimiz olacak sanmıştım ama köpek biz olduk. <laughs> Acaba köpek karakteriyle jetpack'e binsek? Ee, evet. Ee, evet. <laughs> Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. <laughs> Dur dur kö kahraman köpek gelecek, dur gelemiyor. Niye gelemiyorum ya, duvar mı var? Görünmez duvar niye koyarsın buraya ya? İlla şuradan mı dolanacağız arkadaş? Bu ne saçma bir oyun. Biz nereye geldik ya? Baba adamlara bak, hile. Ya bu oyunda bari hile yapmayın. <laughs> Vallahi şu an uçan bir köpek olduk bir anda yani. Ha, ne zaman oldu, niye oldu bilmiyorum ben de. <laughs> Ana adamı polis kovalıyor. Ay yok, bekçi mi o? Bekçi miydi? Polis mi? Öyle bir şey kovalıyor. Ana yazık la. Abi koval... Ben öldüm ama ben öldüm. Niye ben öldüm ya? Ya <laughs> çok gelmiştim. Dur şu adamla konuşayım. Ne diyorsun? Nokta nokta merhaba. Merhaba. Yok ben diyormuş. M o da M dedi. M diyor, M diyor. Bu koyun muyuz biz? <laughs> Nasıl oynanır? Koş. <laughs> Sağ ol ya reis. <laughs> Vallahi sen de öğretmesen biz nasıl öğreneceğiz bunları ya? Bu arada sanırsam oyunda hile mi var abi? Herkes şu an fly mly yazıp bir şeyler yapıyor. Anlamadım. Bir gariplikler var ama ben şu karakter olmak istiyorum. Bu tatlıymış. <laughs> Tipe bak. <laughs> Kollara bak. En iyisi biz artık bir sonraki oyunlara geçelim. Bu oyun bu kadarmış ya. Bitirdik yani oyun bildiğin ya resmen. <laughs> Tiplere bak arkadaş. Az önce bunu oynamıştık. Şimdi bir de yüz otuz kişinin oynadığı bir oyun var. Bu bayağı bir çakmaya benziyor. O bayağı bir çakma. O bayağı bir...
<laughs> Çok çakmaya benzeyen bir oyun ama bakalım nasılmış. Ee, evet abi şu an ne oluyor be? Bu oyunda niye Fortnite'ın şeyi var be? <laughs> Fortnite'ın şeyini... Jet de varmış ama bunlar kaç para? elli Robux'muş. Ee, deneyeceğim. Yani yani hiçbir... Aa, ne oluyor? Hiçbir beklentim yok diyecektim de. Ne oluyor şu an? Ben bir anda buraya geldim. Ne oldu be? Ee, aa. Sanırsam mesaj ileri mi götürüyor? Kapalı. Respawn desem. Paralı mı? Hadi kapalı yap ya. He, en başa attı. <laughs> Arkadaş. Neyse dur, kazıklanmadan hemen biraz daha gidelim bakalım. Galiba normal bir parkur oyunu. Sadece bir tren istasyonunda olduğumuz için adını Subway koymuş galiba. Olabilir. <laughs> Şaşırmam. Arkadaş şunlar niye ne yapıyor? Zıplaya zıplaya gidiyor trenler ya. Market falan da var oyunda. Neden bu oyuna market <laughs> koyarız? Arkadaş ne garip garip oyunlar gelmiş ya. Eğer böyle garip kurallar, amacı olmayan oyunları cidden severseniz böyle devam edebiliriz. Bilmiyorum, kafanıza göre. <laughs> Gerçekten ben de bilmiyorum çünkü. Birazcık garip, yalan yok şimdi. Aa, checkpoint'e mi geldim? Yok abi. Checkpoint yoktur ya. Niye koysun? <laughs> Roblox'a satıyor. Aa dur, yetişemeyeceğim galiba. Heh, yetiştik, güzel. Ee, şu an dönen bir tren şeyinin üstündeyiz abi. Acaba bitirebilir miyim ben bu oyunu ya? Dur bakayım, deneyeceğim. üç dakikamız var abi. Şuradan şu... Aa! Dur dur dur. Dur lütfen dur. İçine girdim dur. Çıkamaz mıyım? Hayır. Ne oluyor be? Alo. Ya bu nasıl olabilir ya? <laughs> Ya şaka mısınız? <laughs> İlla reset atacağız arkadaş ya. Acaba şu yandaki yerlere atlasam ne olur? Dur bakayım, deneyeceğim. Tam metro gelirken hobidik. Al beni de. Beni de al. Almadı. Ne oldu? Paris'e geldik. <laughs> Çok garip şeyler oluyor şu an. Koş koş koş. Dur bakalım bitirebileceğiz mi? Aa dur, bir sürü eşya varmış. Bunları alabiliriz aslında. Ne alsak ki? Dur şu yüz parlaktan... Aa, dur ne oluyor? Ne oluyor be? Çok iyi uçuyoruz şu an. Aa! Şaka mısın? Şaka mısın? Oraya nasıl düştüm? Dur umarım elimdeki şey gitmiyordur. Gitmedi. Güzel, tamam. Aa. <laughs> Dur, bunu yapmak baya kolay gibi ya. Kaç kez zıplayabiliyorum ben bunu? Anlamadım ki, çok garip bir şey ya. Dur hemen şöyle bir deneyeceğim. İki kez zıplama hakkımız var sanırsam bununla. O yüzden biraz daha kolay oluyor. Ama yani ko- konuşamadım. Nereye düştüm ben ya? Çıkmadan önce şu yanlara atlamaya çalışacağım bir kez. Bakalım olacak mı? Eğer olmazsa da sağlık olsun diyeceğim. Hadi. Hadi al beni. Ana içinden geçiyormuş. Yok abi. Bu oyun olmaz. <laughs> Böyle bir oyun buldum. Bu tamamen böyle simülatör oyunu gibi. İyice Roblox'a çevirmişler anlaşılan bunlar. En azından tipinden anladığım kadarıyla. Hemen girelim bir bakalım. Kontroller mi var? Vay arkadaş. Bundan zıpla diyor. Bundan ya zıpla ya da altına geç diyor. Bundan da altına geç diyor. Tamam ya, basit. E, heh, kapatmamız lazım. Tamam. Ne oluyor be? Bu oyunda niye bunlar var? <laughs> Hemen buradan karakterimizi seçelim. Şimdi multiplayer. He, daha multiplayer yokmuş. Vay, iyiymiş. Güzel bir şeye benziyor gibi. Yani en azından öyle. <laughs> Bu ne be böyle? Ana dur. Tipe bak. Bir şeye basıp başlıyor sanırsam aynen. Aa polis geldi. Koş koş koş. Ne yapıyoruz? W A S D space S W. Tamam. Kontrol çok basit abi. A S D bir de W işte ya. Çok da zor bir şey yok. E bu bildiğin aynısı. Aa dur.
Duvara çarptım diye polis geldi. Bak sol tarafa bir daha gitmeye çalıştım. Polis geldi. Kovalıyor şu an beni. Neyse ben kaçırırım bundan, sorun yok. Hemen şu altından geçelim. Bunlar kolay abi, biz yıllarca bu oyunu oynamışız ya. Ayıptır. Parayı alsam mı ya? Hadi alayım, ne olacak? <laughs> Bir işe yarıyor mu hiçbir fikrim yok. Aha, zıplama ayakkabısı falan da koymuş mu gerçekten? Vay be. Vallahi var. Helal olsun. Ne diyeyim? <laughs> Hop şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Abi bu bildiğin aynısı olmuş yani. Ya aynısı değil tabii de şimdi. <laughs> Göz var, hizan var ama. A Abi tam şey yapacaktım, şeyim bitmiş. Ayakkabı bitmiş. Neyse bir daha oynayalım. Dur, güzelmiş bu oyun. Sevdim ben bunu. <laughs> Kaç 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 kaç. Abi şunun altından geçiyoruz. Abi güzel, mis gibi oyun ya. Dur bakayım. Skoru en fazla kaç yapabileceğim acaba? Aa, tren geliyor. Bunlar hareket ediyormuş. Aa! Hmm! Arkadaş sakin olsanız da be. Trenler, trenlerin içinden tren geçiyor. Tren geç geçen garip bir şey. Ne oldu? Ne, ne, ne dedim ben? <laughs> Benim dediğimi anlayan var mı? Türkçe çevirisi umarım yakında <laughs> Hop şuradan atlayalım. Bayağı zordu bu arada önce ama şu an iyiyiz ya. Aa dur, mıknatıs var şurada. Abi çok sola gittim diye pol- Dur şunlar gelmeden. Abi bir anda çok hızlı geliyor. Bak bak nasıl da geliyor bak. <laughs> Bir tık zor. Ama hallederiz. Sorun yok. Hop şuradan alttan geç. Hop hop zıpla. Hop. Hop. <clears throat> Yavaş. Ah. Ya. Aa, çok yakındım. Çok yakınım ya. Ah be. Neyse sağlık olsun. Shop'ta falan ne varmış? He, bunlar sanırsam bunları upgrade edebiliyoruz. Vay be, bayağı cidden kapsamlı bir oyunmuş. O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devam istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonu tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haber olmak için de abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bak bak hareketi izle, bak bak.